Atıyor şekeri, kısılıyor dişler.
<laughs>
Sabah pilotum arkadaşlar uyanınca. <clears throat>
İnanılmaz ya. İyi bakalım birader. Muhabbet kıyak da.
Öyle yani. Yes.
Yayını kapatacaktım, durduk yere kilitlendik. Güzel muhabbet döndü. Ah bak bir şey <laughs> direkt geldi.
Onu gösterecektim zaten.
<laughs> Allah'ım bakışa bak ya. Ay, gizliye bakayım ne yapacak. Yok, fark etmiyor şu an ya. <laughs> Kafayı nasıl getiriyor yanına? <laughs>
<laughs>
Aa, öteki tarafa döndür, öteki koltuğa çıksın.
Aşağı gel.
Dur kendimi kapatacağım.
Gel. Gel. Gel buraya.
<laughs> Kuyruğa bak. <laughs> Hipnoz oldu çocuk, duruldu yemin ediyorum.
<laughs> Bu çikolatalı oğlum, veremem.
Mamasından başka bir şey yiyor mu?
Yiyor.
Ver- veriyor musun yani?
Sarımsaklı mantımı yemiyor.
<laughs> Ne?
Duble İskender mi yemiyor.
Sarımsaklı mantı mı? Güzel.
Sarımsak canavarı.
Şöyle bir tane çok sağlam bir öpsene bir onu, böyle bir ısırsana. Bir kere. Sık ama böyle yani, tamam mı? İştahlı sev. Aha. Aha.
Yakaladım.
Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Gel buraya.
Ağzımda yemek var ya, ağzımı yalıyor.
<laughs> Ya hayır ya. Oğlum şu oturuş ne ya?
Bak şu ağzındaki çikolata kokusuna şey yapıyor bu. <laughs> Kafayı bir de çeviriyor.
<laughs>
Ne kokuyor lan o? <laughs>
Allah'ım. Ya yerim.
Hadi gel yat. Hadi yatalım.
Ya hayır ama bunu yapmasın ya. Ama bu çok haksızlık değil mi şu an? Şu an gerçekten çok büyük haksızlık içerisindeyiz. <laughs> Trip mi atıyor? <laughs> Ne?
Kim geldi? Kim geldi? Kim geldi?
Ha. <laughs>
<laughs>
İnanılmaz ya.
Oğlum. Kim geldi? Kim geldi? Kim geldi?
<laughs> Dur dur.
<laughs>
<laughs> Allah'ım.
Manyak herif.
İnanılmaz, inanılmaz. Kesin alacağım. Şu korona bir geçsin. Kesinlikle bir tane evcil hayvan alacağım ya.
Ve küçük al.
Öyle yapacağım. Ya normalde ben normalde eee, hem yavru alacağım hem de ben büyük köpek istiyordum.
yirmi günlükken on günlükken al.
Dogo falan düşünüyordum.
Susar mısın?
Ama galiba küçük köpek alacağım evin içinde bakmak için.
Küçük köpek al. Susturamazsın. Susturamazsın.
İnanılmaz.
Bir de sakın şey yapma abi. Şunun direkt sana şeyini vereyim. Sen bir yemek söylediğinde ona verme. Ona alıştırma. Mamasına alıştır.
Seninki seninki ötekine alışık galiba.
Yoksa
<laughs> Hareketlerden öyle anlaşılıyor.
yoksa ben ne zaman bunu elime alsam <laughs> geliyor, anladın mı?
<laughs>
Hani ben gördün mü? Bir kere söylemesi ayıp, Ankara'dayken bir buçuk İskender söyledim, tamam mı?
Hı hı.
Kuryede gelirken işte
Yok kardeşim, bin iki yüz lira aidat verdikten sonra onu söylemesi ayıp değil ya, sen <laughs> merak etme.
söyledim. Büyük ihtimalle hani kurye böyle bir rampadan geçerken yemek takla atmış, tamam mı, şeyin içerisinde, sepetin içerisinde.
Hı.
Geldiğimde soslar akmış bilmem ne. Yemek sepetine mesaj attım. Dedi ki hani ürünü muhafaza edin, alacaklar sonra yenisini getirecekler dedi. Ben dedim ki hani bu ürünü muhafaza edemem yani bitmiş yani hani tükenmiş yani bu böyle bir şey yok dedim. Onlar adamlar beni aradı işte bakalım bir hani bir fotoğrafını çeker misiniz dedi, nasıl gelmiş size ürün. Gel dedim ki böyle ben bunu dedim nasıl muhafaza edeyim? Adam dedi ki çöpe atabilirsiniz, biz size yenisini getireceğiz ikramla birlikte dedi. Tamam. Dedim ben bunu niye çöpe atayım? Burada bir tane canavar var.
<laughs>
Olduğu gibi koydum. Tamam mı? Bir buçuk. Koydum. Yedi. Ağzı salça.
Pideli mideli.
Ağzı salça. Tamam mı? Böyle salça.
Ekmekli mekmekli yani. Baya.
Ekmekli yedi. Et değil. Bildiğin ekmekli yedi. Daha sonra benimki geldi. Allah'ım salmıyor. Hala böyle aranıyor, tamam mı?
<laughs>
Tamam yine kıyamadım. Yine verdim. Duble İskender yedi. Bir İskender yedi. Doydum. Duble İskender yedi. İki gün. Tamam mı? İki gün boyunca bir yatıyor. Böyle yatıyor. Böyle yatıyor. Karnı havada yatıyor böyle. Tuvalete çıkartıyorum. Şey yani savaş alanına dönüyor ortalık. Böyle ağzı yüzü salça içerisinde böyle buralar. Böyle sos akıyor buradan böyle. <laughs> Ben duydum falan yapıyor. Bir de her köpekte huydur abi. Ne zaman yemek yerse yesin ağzını mesela işte mesela burası parke ya ya da şey koltuğun üstü ya. Ağzını sürekli böyle süre süre ilerler. Böyle böyle ilerler koltukta mesela. Ağzını siler.
Ay gitti koltuklar.
Ya sürekli yani bunu her köpek sahibinin koltuğunda görürsünüz.
Köpek bana çok benziyormuş bu arada. <laughs> Çok iyi anlaşabiliriz. En azından yemek konusunda çok ortak noktamız var diye düşünüyorum.
Şey olarak mı? Ağzını koltuğa silme konusunda mı?
<laughs> Yok, yemek yeme konusunda kanka.
Ortak yönünüz. Yani yemek yeme konusunda tamam, ben koltuğa ağzı silme.
<laughs> Aynen.
<laughs>
İnanılmaz. Biz bununla ve biz bununla aynı eve girsek biz o çıkamayız o evden büyük ihtimal.
Oh iyiymiş ya.
Doyuramayız birbirimizi. Şey tüy ne alemde? Tüyü çok döküyor mu? Almak isteyen kardeşlerimize de bilgi olsun bu arada.
Yok yani
Varsa böyle bir şey.
yıkadıktan yıka, yık- yıkadıktan sonra zaten onun tarağı var. Ondan sonra bütün her şeyi yolunuyor öyle.
Yani o düz, şey düzenli taradıktan sonra çok bir tüy dökümü olmuyor.
Aynen. Düzenli taradıktan sonra ve köpeğine özel şampuan kullandığında ki veteriner bunun saç cinsine göre şey tüy cinsine göre e, saç nereden çıktı?
Tüy cinsine göre.
<laughs> Tüy cinsine göre bir şampuan veriyor mesela. O da dökülmeyi falan engelliyor.
Kıyak bayağı temiz duruyor bu arada. Bir ara senin evdeyken ora bakımsız kaldığı zamanlar galiba kirliydi bir ara az yüzü.
Hangi şey dışarıdan geldiği zaman da büyük ihtimalle yağmur falan yağmış da olabilir.
He. Aynen.
Yağmur yağdığı zaman dışarıya çıkınca el ayak çamur batıyor böyle zaten kalıyor ondan sonra.
Peki şey ee, tüy kestirmeyi ne ekstra yapıyorsun? Ne kadar zamanda bir yapıyorsun? Ne oluyor lan?
Ne?
Tüy kestirme işini.
Telefon çaldı. Tüyü ben kesiyorum.
Nasıl yani lan?
Ben kesiyorum şeyle. Bir dakika. Saniye.
Takip edenlere çok teşekkürler kardeşlerim. Cansınız bu arada.
Tüyü, tüyü ben kesiyorum. Şey yapıyorum tüyü. Elime makas alıyorum.
Hı hı.
Kırpıyorum, kırpıyorum. Sonra banyoya sokuyorum. Sonra tarıyorum böyle. Böyle kalıyor ondan sonra. Öyle şey yapmıyorum.
Baya sıkıntı olmuyor. Baya kendin kesebiliyorsun.
Veterinere falan vermiyorum. Aynen. Aynen. Ya bir kere veterinere verdim. Onun etini kaptırdı. Ondan sonra bir daha şey oldum.
Ay kıyamam ya.
Uyuz oldum ondan sonra.
İyi yapmışsın.
Bir inik, bir enik dedi. Eyon yaptı.
Kıyamam. Şu anki yaptığı gibi galiba.
Dışarıda havlıyorlar. Bu da böyle havlıyor. Susmuyor ama.
Harbi İstanbul ne alemde lan birader?
Öyle.
Karantina marantina sokaklar dolu mu? Görüyor musun oradan bir şey? Araba geçiyor baya.
Abi sokaklar dolu değil. Yani boş. Eskisine göre boş. La bir susar mısın?
Gerçi orası İstanbul. Şu anki hali bile.
Evet şu anki hali beni üzüyor bu arada. Çok fazla araba geçerken.
A- a- adam adam Ankara'dan çıktı İstanbul'a gitti, millet sokağa çıkmıyor. Öyle İstanbul'un <laughs> şansı görüyor.
Vallahi ya.
<laughs> O
Dedim ki bir de kamerada arka planda arabalar gözükecek efsane araba geçmeye tutuyor ya.
Evet. Bir de bin iki yüz lira aidat veriyoruz yani. Üf.
Bir de bin iki yüz lira aidat veriyoruz.
Peki bir peynirimiz yok mu? Durun getireyim ben de canavarı.
Uf, YouTube şey YouTube videosunun başlığına hemen clickbait atacağım.
Bekle.
Böyle yeni evim diye bir fotoğraf atacağım. Şey başlık atacağım. Herkes evi benim satın aldığımı düşünecek.
Ama bin iki yüz lira aidat veriyoruz.
Ama bin iki yüz lira giriyor haberleri yok. <clears throat> Kira kaç? üç. <clears throat> Lan. Sus. Sus. Da inadına mı yapıyorsun?
Oğuz.
Benim.
Peki bunları bir kanki yapmamız yok mu?
Kediyle mi?
<laughs> Başka neyle yapacak? Ben seninkiyle kanki olurum her türlü seve seve. Bir kanki yapmamız yok mu?
Bak ya. Oğlum sus. Allah için sus.
Hı.
Lan yürü. Manyak mıdır nedir ya? Allah onu da yiyeceğim ya.
Bir kanki yapmıyor muyuz bunları?
Beyaz beyaz değil mi?
Ee, çok pis bro.
Ben bunu ben bu hayvana uyuz oluyorum ama. Çok avlıyor.
<laughs>
Klavye delikanlısı bu, biliyor musun? Böyle dışarı, e- evin içinde havlıyor.
Yarı gibi.
Ya da ben ta- tutuyorum mesela, köpek görüyor ona havlıyor. Bırakınca onu o hay- büyük hayvan onun yanına gelince ne oldu ya? Böyle böyle kalıyor ondan sonra.
Ne bekliyorsun oğlum hayvandan? Ne yapacak bu, bıçak mı çekecek? Görmüyor musun tipini?
Manyak. Deli midir nedir ya?
Arkadaşlar evcil hayvan çok güzel bir şey ya. O ya yoksa eğer evinizde aileniz izin veriyorsa kesinlikle.
Evet.
Hani böyle e, köpek daha büyük bir sorumluluk. İnsan gibi bayağı ama hissiyatı da gerçekten bir insan, bir dost gibi. Daha rahat bir şey istiyorsanız kedi mesela, anlatabiliyor muyum? Bu arada benim e, şeylerin ışığını değiştirdim Oğuz.
E, kedi
Diğerleri çok büyük geldi.
ne?
Softbox'larım bak böyle çok iyi oldu. Renkler tam net çıkıyor, fark ettin mi? Eski softbox ilk, ilk aldığım ampullerde ben şeyi hani parayı verip çok büyük, aynen,
Bir tek ben patlıyorum ya. Oo tatlı. Ben beyaz değildin. Ben beyazdı o zaman.
ampulü biraz büyük almışım galiba.
Güzel.
Şimdi küçülttüm. Bir de kaliteli bile de aldım. Kıyak oldu bayağı görüntü. Peyniri göster.
Vallahi
Gösteriyorum kankam peyniri. Tam ekran veremem, Oğuz gözükmez o zaman. Şöyle döndüreyim. Aha, duydun mu sesi?
miau. Vallahi ben de bir girişeceğim, böyle Elgato Keylight gibi bir şey alabilirim. Daha temiz bir ışık için. Çünkü çok patlıyorum. Bir de profesyonel kamera alınca bunu kullanmıyorum zaten ya. Şöyle yapıyorum amigo ya. Aslında yayınlar benim tamamen, şunu da kapatıyorum.
Nasıl? Sen, sen moruk ee, ış,
Bu low, şey düşük ışık. Ben
ışıklandırmanı şey yapmayı denesene. Odanın ışığını kullanma.
Hı,
Hmm.
nasıl?
Dur bekle. Şu sıkıldı, şunu bir bırakayım. Chat'e bir görüşürüz dedirttireyim. Chat. Ah. Al yakından görün. Ay.
Oh. Git. Yani sen ışıklandırmanı şimdi arkada açtığın sarı ışık falan var ya, bak mesela ben de şu an odanın ışığını ben açmıyorum kanka.
Ben benim ben de açmıyorum.
Ben de sadece softbox var. E, arkadaki ışık ne? Arka...
Ha o şey.
Tamam işte onlar ışık hani e,
Ha, bu raflar. İşte benim amacım şu amigo.
hı,
Ee, bir dakika. Ağzına tükürdük ya.
yani iyi böyle.
Ha, benim amacım şu. Ee, şimdi Sony A altı bin dört yüz alıyorum. Bir de Sigma Lens alıyorum.